Değerli hocalarım, herkese merhabalar. Ben Doktor Hatice Gül. Bana ayrılan süre içerisinde size modernleşme sürecinde yaşlılık sorunlarına ilişkin sosyolojik bir değerlendirme konulu bu makaleden kısaca bahsetmek isterim. Bu makalede modernleşme ekseninde yaşlılığı bir sorun haline getiren etmenler üzerinde durulmuştur. Geleneksel dönem ile modern dönemde yaşlı bireylerin aile ve çevre üzerinden içinde bulunduğu sosyo-kültürel durumun bir karşılaştırılması yapılmış ve modern dönemde yaşlıları geleneksel toplumdan farklı kılan unsurlar konu edilmiştir. Araştırmada yaşlılık olgusu ele alınırken literatür kaynaklarından elde ettiğimiz verilerin bir derlemesi yapılmıştır. Yaşlılık olgusu sosyolojik, psikolojik ve fiziksel boyutları ile değerlendirilmesi gereken çok yönlü bir süreci ifade eder. İnsan yaşamının önemli bir evresini teşkil eden bu süreç, yaşam koşulları, toplumsal norm ve değerler, kültürel ve sosyal özelliklerle iç içe girmiş bir kavramdır. Bu kavram toplumdaki yaşla ilgili normları, değerleri ve statüleri ele alan bir yaklaşımı ifade etmektedir. Şüphesiz ki bireyin biyolojik, kronolojik ve psikolojik yaşı aynı olmayabilir. Bu açıdan yaşlılığı tek bir kategoride değerlendirmek yaşlılık sorunlarını anlamada yetersiz kalacaktır. Geleneksel toplumda aile ilişkilerinin sağlıklı bir şekilde sürdürülmesinde yaşlı bireylerin önemi büyüktür. Yaşlılar ailenin sosyal çevresiyle olan ilişkisindeki statüsünü belirlemede ve ekonomik kaynakların etkin kullanımıyla güçlü bir konuma sahiptir. Yaşlıların ailede karar alma süreçlerine dahil edilmeleri ve aile etkinliklerine yoğun katılımı geleneksel toplumda son derece önemlidir. Söz konusu bu roller geleneksel ailede özellikle yaşlı kadınlar tarafından oğulların, torunların ve gelinlerin ailevi yaşamın birçok alanında denetlenmesi ve yönlendirilmesi şeklinde sürdürülmektedir.
Yaşlı kadınlar bu özelliğiyle geleneksel kültürde ailenin içe bakan yüzünü temsil etmektedir. Erkekler ise daha çok böyle karar alma, sorumlulukları belirleme ve ekonomik işlevsellikleri ellerinde bulundurdukları için daha çok ailenin dışarıya bakan yüzünü temsil etmektedir. Geleneksel toplumda yaşlılar gerek ailede gerek çevrede yaşlı olmayı benimsemiş ve buna uygun statü ve rolleri yapmakla yükümlendirilmiştir. Geleneksel toplumun yaşlı bireyi, ekonomik kaynakların sahibi, geleneksel dini inanç ve değerlerin aktarımında bilge ve otoriter kimliği açısından değerlendirilmektedir. Aile ve toplum içinde yaşlı bireyin sosyal, kültürel ve maddi sermayeyi inşa etme potansiyeli diğer aile üyeleri ile kıyaslandığında daha fazladır. Yaşlıları toplumsal ilişki ağları ve tecrübeleri açısından genç kuşaklarla kıyasladığımızda daha fazla birikime sahip olmaları, onları çevreleri ile kurduğu iletişim ve etkileşim sürecinde önemli bir statüye yükseltmektedir. Aile üyelerinin korunup kollanması, onlara her açıdan destek olunması, çevreyle olan ilişkilerinde gençlere yönelik yönlendirici tutumları, geleneksel geniş ailede büyüklerin gençlere sunduğu önemli katkılardır. Modern dönem ise bireyselliğin daha çok arttığı, hatta radikalleşmeye başladığı, geleneksel dayanışma bağlarının çözüldüğü, aidiyet ve kimlik krizlerinin insan yaşamında sosyopsikolojik gerilimleri tırmandırdığı bir sürece işaret eder. Ama etkileri bundan daha da fazla yoğundur. Yaşlı bireylerin bu yoğun etkiler karşısındaki savunmasızlığı neredeyse toplumun diğer üyelerinin önüne geçmiştir. Modernleşme maddi ve manevi olarak birçok avantaj ve dezavantajıyla gelmiştir. Sanayileşme, kentleşme ve bireyselleşme gibi olgular toplumsal yaşamda aileler üzerinden yaşlıları derinden etkilemektedir. Ailenin kuruluşundan, aile içi ilişkilerin şekillenmesine, aile içi kararların belirlenmesine, aile içi rollerden sorumluluk algısı ve anlayışına kadar pek çok köklü değişimler yaşanmıştır. Modernleşmeyle birlikte geleneksel ailede iş bölümü ve roller sistemi belirsizleşmeye başlamış. Kadın ve erkek arasındaki Kadın ve erkek arasında daha eşitlikçi bir ilişki ve anlayış biçimi gelişmiştir. Yaşlı bireyler toplumun kendilerine atfettiği değer ve önemi giderek kaybetmeye başlamıştır. Değişimlerle birlikte aile ve akrabalık bağlarının zayıflaması ve yaşlılara olan ilgi ve bakımın azalması modernliğin önemli meselelerinden biri haline gelmiştir. Modern toplumun önemli bir yönü de bireyselleşme ile ilgili olmasıdır. Bireyselleşme ve modernlik toplumsal meselelerin neredeyse iç içe geçmiş durumudur. Modern hayatın birey olgusunu öne çıkarmasının avantajı kadar dezavantajları da olduğu bir gerçektir. Bireyselleşme ile beraber aile bireylerinin karşılıklı sorumluluk duyguları azalmış, aile içi kolektif bağlar zayıflamış, aile içi kolektif sorumlulukları taşıma güçlüğü aileler için belli sıkıntılar yaratmıştır. Günümüzde bireysel beklentilerin yoğunluğu, modern tüketime dayalı yaşamın neredeyse merkezi haline gelmiştir. Kendi özel kararları ile hareket edebilen birey, modern kent yaşamında kararsızlık, sosyal çevreden soyutlanma, güvensizlik, değişkenlik ve kaygı gibi duygu durumlarıyla baş başa kalmıştır. Dolayısıyla kent hayatı bireyselliğin arttığı, geleneksel dayanışma ve aidiyet bağlarının çözüldüğü, kurumsallaşma ve uzmanlaşmanın yarattığı psikolojik gerilimler nedeniyle adeta bir şahsiyet, benlik ve kimlik krizlerinin yaşandığı bir yer haline gelmiştir. Birey olgusunun modern kent yaşamında öne çıkması bireysel ve toplumsal birçok sorunu gündeme taşımaktadır. Özellikle aile içi geçimsizlik, iletişimsizlik, çocukların eğitimi, boşanmaların artması gibi sorunların yanı sıra yaşlıların diğer aile üyeleri tarafından göz ardı edilmesi de bu sorunların başında gelmektedir. Sanayileşme, kentleşme ve bireyselleşmenin etkisiyle aile ve toplum yaşamında meydana gelen yapısal değişimle birlikte geleneksel aile üyeleri arasındaki hiyerarşik ilişki biçimi eşitlikçi bir ilişki biçimine doğru kaymıştır. Bu bağlamda aile büyükleri ve diğer aile üyeleri arasında hiyerarşik düzen zayıflayarak yaşlının aile ve toplum içindeki işlevselliğini azaltmıştır. Dolayısıyla geleneksel toplumların yaşlıya yükledikleri anlam kodları sayısı az olan aile üyeleriyle sınırlandırılmıştır.
Yaşlılıkta sosyolojik olarak değişimlerin yönü daha çok sosyal statü ve roller ekseninde yaşanmaktadır. Yaş ilerledikçe aile ve çevreyle olan ilişkilerde yaşanan sorunların yanı sıra sosyal desteğin zayıflaması veya kesilmesi gibi konularda da bazı değişimler söz konusudur. Bu değişimlerden biri de emekliliktir. Emeklilikle birlikte sosyal konumun zayıflaması veya kaybı gibi olumsuz değişimler ve gelirde meydana gelen düşüşler yaşlılık sürecini olumsuz etkilemektedir. Bunun yanı sıra sosyal güvencesi olmayan yaşlıların devletten aldıkları ekonomik yardımların hayatlarını idame ettirme noktasındaki yetersizliği de yaşlılık sürecini olumsuz etkileyen diğer sebeplerden biridir. Özellikle değişen yaşam koşullarının her açıdan yaşlıları zorladığı düşünüldüğünde ekonomik durumun iyileştirilmesi, yaşlılar için temel yaşam becerilerini sürdürmelerinde zaruri bir ihtiyaç haline gelmiştir. Modern dönemde ekonomik ve mesleki alandaki gelişmeler, medikal ve estetik teknolojilerindeki yeniliklerle birlikte başta sağlık olmak üzere insanların hayatlarına bir takım iyileşmeler getirmiştir. Özellikle teknolojik gelişmeler yaşlının kendisiyle ilgili fiziksel görünüş algısını değiştirmiştir. Geleneksel toplumun yaşlısı biyolojik açıdan fiziksel görünüşlerinde doğal bir süreci benimsemişken günümüzde ise aynı durum söz konusu değildir. Modern dönemde medikal ve estetik teknolojilerinin getirdiği olanaklarla yaşlılar fiziksel açıdan daha genç görünümlere ulaşma imkanlarına sahiptirler. Dolayısıyla yaşlı bireyin sağlık, ekonomik durumu, medeni durumu ve modern dönemin şartlarına uyumu gibi faktörler fiziksel görünümlerini ve canlılıklarını etkilemektedir. Yaşlanma deneyimlerinin incelendiği bir çalışmada kişinin medeni, ekonomik, sağlık durumu ve dönemin getirdiği zorunluluklara uyumu gibi faktörlerin kişinin gerçek yaşını etkilediği sonucuna ulaşılmıştır. Buna göre pozitif tutumlu yaşlıların negatif tutumlu gruplardan daha genç ve sağlıklı olduğu, negatif tutumlu olanların ise pozitif tutumlulara göre daha yaşlı, daha az sağlıklı olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Dolayısıyla modern dönemde yaşlının fiziksel görünüm anlayışı Geleneksel döneme göre farklılık arz etmektedir. Geleneksel ailede fiziksel görünümlerinden mutlu olan birey, modern dönemde bu durumun yarattığı psikolojik sıkıntılarla baş etmek zorunda kalmıştır. Yaş ilerledikçe bireyde meydana gelen fiziksel değişimlerin ruhsal süreçlere olan etkisiyle birlikte yaşanan mutsuzluk yaşlı birey için maalesef kaçınılmaz olmaktadır. Netice itibariyle toplumun diğer üyeleriyle eşit sosyoekonomik imkanlara sahip olamama, yaşlılar için çatışma ve ruhsal bunalımları tetiklemektedir. Yaşlılık sorunları modern dönemde o kadar çeşitlenmiştir ki genç bireylerin kendilerine yaşça büyük olan yaşlı bireylere hitap biçimlerindeki küçüklük, büyüklük ayrımını içeren ifadeleri bile yaşlı kesim tarafından rahatsızlık noktasında algılanmaktadır. Geleneksel toplumun yaşlısı çevresiyle olan iletişimde kendisine yüklenen dede, amca, dayı, teyze gibi hitap biçimlerini rahatsızlık duymazken modern dönemde yaşlılar bu hitap biçimlerinden son derece rahatsızlar. Yaşlılıkta çevresel ve kültürel faktörler kadar ele alınması gereken bir diğer konu da toplumun yaşlıya yüklediği, toplumun yaşlı algısı ve yaşlı bireyin kendisiyle ilgili tutum ve algısının yaşam kalitesini etkilediği gerçeğidir. Toplumun yaşlıya bakışı, onunla ilgili anlayışı ve beklentileri, yaşlının kendisi hakkındaki algısı da sağlıklı ve kaliteli bir yaşlanma bakımından oldukça önemlidir. Yaşlılık algısı geleneksel ve modern toplumlarda farklılık göstermektedir. Geleneksel toplumda yaşlılık bilgelik ve olgunluk olarak algılanırken modern toplumda zayıflık, yoksunluk ve bağımlılık olarak algılanmaktadır. Hatta bununla ilgili birçok da kalıp yargı vardır. Hepsi de maalesef olumsuzdur. Yaşlı genç ayrımı toplumun her kurum ve kuruluşunda hissedilmektedir. Yaşlılar gerek iş yerlerinde, gerek ailede, gerekse çevrede, toplumun herhangi bir kesiminde daha genç olanlarla kıyaslanıp dışlanmaktadır. Yaşlılarla yapılan bu olumsuz etiketlemeler toplumsal bir sorundur ve yaşlı ayrımcılığına neden olmaktadır. Yaşlılar yaşlı oldukları için yeni şeyler öğrenemeyen, topluma faydası olmayan kişiler olarak görülmektedir. Çevresi tarafından iletilen olumsuz mesajlarla etiketlenen yaşlılarda kendileriyle ilgili olumsuz düşünce ve algılarının oluşması yaşlılık dönemini toplumda istenilmeyen bir boyuta taşımaktadır.
Yapılan çalışmalarda bireylerin yaşlılıkla ilgili görüşlerinde yaşlılığı yaşamın sonu, dışlanmışlık, geçmişte yaşamayı tercih etme, bağımlılık, yalnızlık ve hasta olma şeklinde algıladığı sonucuna varılmıştır. Özetlersek eğer, sosyoekonomik durum ve sağlık koşullarının iyileştirilmesi, yaşlıların aileye ve topluma uyum sağlamada karşılaştıkları zorlukların aşılması açısından son derece önemli unsurlardır. Bu yönüyle yaşlıların sosyal, kültürel ve psikolojik ihtiyaçlarının karşılanması, hayata tutunmaları için imkanlar oluşturulması ve kaliteli bir yaşlanma sürecinden mahrum edilmemesi son derece önemlidir. Özellikle de yaşlıların aile ortamından uzaklaştırılmadan bakılması, aile içinde korunması yönünde devlet desteğinin olması birçok sorunları belki telafi etmeyecek ama gerçekten devlet desteği belki de en önemli desteklerden biridir. Devlet desteğinin yanı sıra tabii ki yaşlının yaşama bağlılığını ve isteğini artırabilmek için gençlerin de kendi ailelerinin de bu konuda destekleyici tutum ve davranışlarını da bir bütün olarak değerlendirmek gerekmektedir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.